Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Aha, M4'te başladık. Çok iyi abi. Lan. Kardeş bir kıyafet giy be. Oyunun verdiklerini giymiş. Şunu bir çekelim arkadaşlar. Havada adam yok ya. Ulan. Bizde şans yok ki arkadaş. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Hoş geldiniz. Abi şuradan biraz tut. Ondan sonra öndeki tarafa rushlayacağım. O eldiven bulduk. Kullanmam ama olsun. Kardeşim kaçma. Onu yakalarız. Lan. Allah'ım beleşkil. Vurdum onu, vurdum, kaçamaz. Ya kardeş nereye kaçıyorsun? Öldün zaten. Arkadaşlar burada neler dönüyor böyle, ne oluyor? Bak bak bak, oraya yatmış da. La o baygın mıydı anlamadım. Bottu galiba. Aa baygın var. Oo beleşkillere devam. Abi 7 kilimiz oldu zaten. 4'ü beleş herhalde. <laughs> Allah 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 Allah. Hayır hayır hayır. Üf. Kardeşim. Ateş ettiğine pişman oldun değil mi? Ederiz. Rahat ol. M7'yi alacağım arkadaşlar. Ama şu DP'nin mermisini bir bitireyim. Önümde adam. Abi şu molotofu bombayı niye almıyor ben anlamıyorum bak. Tuşlar çalışmıyor arkadaşlar. Bir dakika, bu karşıda mıydı? Neredeydi bu ya? Aa doğru atmışım da kaçtı. Al işte. Ya kardeşim öleceksin zaten, niye kaçıp duruyorsun ya? Ha gel şöyle. Ulan dur, bu sefer de ben kaçacağım. Adamın yeri çok iyi arkadaşlar.
Ne? Oo, demek ki neymiş? Ön yargılı olmayacağız arkadaşlar. <laughs> Adama diyoruz ölecek zaten. Geliyor bizi vuruyor ya. Oğlum niye vuruyorsun? Evet, şüpheli bir durum var burada bak. Toros'un burada ne işi var şimdi? Adam olabilir arkadaşlar. Direkt markete gireceğim. Ne desin lan? Temiz. Aa, bunu vurmuşlar. Ulan insan bir tane mermi bırakır, vicdansız adam. Hepsini sömürmüş. Şu bölgeye bir rushlayacağım arkadaşlar da inşallah pişman olmayız. Ya normalde buraya gelmem ama abi loot yapmam lazım. Diğer taraflarda loot çok yavaş oluyor biliyorsunuz. Burada bir sürü loot olduğu için hemen lootlanıp çıkarız. Tabi gelmişken adamlara da bir selam veririz canım. Değil mi kardeşlerim? Geliyorum, bekleyin. Şu bizonu bir alayım da yargı da atayım ha. Gel. Ulan ne güzel tam oturtturmuştum ya. Kaçma kaçma. Ulan senin yüzünden botu da kaçırdım ya. Geliyor. Allah, ne yaptı lan o? <laughs> Adam gitti bota sıktı arkadaşlar. Olaya bak. İyi ki botu vurmamışız. <laughs> Oğlum botu benle mi karıştırdın? Ne oldu anlamadım ki. Deliye bak. Ulan M4 canım çok istiyor seni de. Almayayım deme arkadaşlar ya. Boş verin. Yeter be M4 M4 M4. İçimiz dışımız M4 oldu. Belki sonra geçebiliriz. Ama şu an böyle bir oynayasım geldi ya. Hala içeride adam var. İki kişi kalmış. Bunlar rakip mi ya? Birbirlerine sıkıyorlar. Şu bandajı da basayım da arkadaşlar oynayacağım oraya. Bu arada bugün inşallah 88 bin olacağız arkadaşlar. Bir dakika, biri birini vurdu. Ne oldu, bu kadar mı? Aynen öyle kardeşim. Ya. Hadi adamı vurdun, niye lootlarsın ki? O adamın lootunda da bir şey olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Bir bakayım. Yani idare edermiş. Sonuç olarak lootlanacak şekilde loot olmadığı belli yani.
Aha. Adam var. İnşallah kalabalıktır. Geldi. Ulan orada pusulur mu lan he? Allah'ım ya. <laughs> Adam duymadım falan sandı da kardeşim yani. Oraya girelim mi kardeşim ya? Lan? Oğlum baskın yedik. Gel hele gel. Aha. Tamam, bir tane daha var. Al işte. Gitti yere bak. Oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Adam gitti bomba mesafesine girdi. Ulan sağa kaçsana işte, niye geri geliyorsun? Belli ki bomba yiyeceksin. Şöyle 9 milimler çekiyorum. Kolay kolay bulamadığımız bir mermi biliyorsunuz. Hala Tokilerde adam var arkadaşlar. DBS ateş ediyordu. Bunlar nereden geliyor ya, ben anlamadım ki. Bir anda çıkıp geliyorlar. Aha. Ulan. Ha geldi tamam. Oh be. Bir an gelmeyecek sandım. Ya arkadaşlar vallahi hiç uğraşamayacağım ya. Normalde rush atmak istiyorum da rush da atmak istemiyorum. Çünkü niye? Bak DBS'ten korkmam. Ama Toki'lerde iş değişiyor gerçekten. Toki'lerde DBS'ten korkacaksın abi. Lan burada adamın ne işi var? Aa. Lan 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 mouse dönmüyor. Ulan yeter be. Şu bug'ı bir kaldırmadılar. Arkadaşlar mobilde oluyor mu bu ya? Ben bunu hep soruyorum da cevabını bir alamadım. Arabanın yanında dürbünü açıp ateş edemiyoruz ya. Döndüremiyorum ekranı. Bir tane daha var. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Gördü galiba. Kardeş bombamız var kardeş. Yetişir mi oraya ya? Oo, canı azaldı muhtemelen. Tamam, buna da patlar inşallah. Nasıl ya? Abi bunlar kalabalık mı? Kaç kişi ben anlamadım. Oo, sis atmış. Gördüm yukarıdaki ağaçta. Ya kardeş. Başka var mı acaba adam?
Arkadaşlar öyle bir yer ki şu an. O canı bir. Abi canı birken oynamayalım ya. Geliyorum lan, kaçma. Face to face. Gel. Ulan. Allah Allah Allah. Ay son anda geçmişim bak. Biraz daha beklesem arkalanacakmışım.
Marked a location.
Tamam. 90 metre abi. Şöyle bombayla. Abi nasıl ya? Benim bombalarıma ne oluyor? Gitmesi lazım normal şartlarda. Vay arkadaş. Ulan bir kişi de olabilir bak, bu takım beni şu an korkuttu. Çok dağınık oynuyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi biraz daha aşağıda bekleseymişim biletimizi kesecekmiş adam. Şu an o bizi görmüyor ama biz onu görüyoruz yüksekte olduğumuz için. Sola doğru geçiyor. Ulan. Bombamız yok. Mecbur yakına gireceğiz. Adam iyi oynuyor ama bak. Al işte. Şöyle bir korkutayım. Allah. Hayır. Üf. Ulan ölüyordum. Ay arkadaşlar. Abi molotof adam kendisini attı sandı. Ağaçtan çıktı. Ama molotof bana geldi. Değişik bir şey oldu lan. Arabası orada galiba. Onu alırız. Manyakta DBS varmış. Vallahi bizi lobiye gönderebilirdi bu ya. Bayağı da iyi vurdu ha. Hiç beklemiyordum. Oo arkadaşlar. DP mi DBS mi muhabbetine hiç girmeyeceğim. Geçen gün şey yapıyorduk. AVM ile pompalı oynayacağız arkadaşlar. Unutturmayın falan diyordum. Şu ana nasipmiş ya. Çok iyi denk geldi var ya. Yukarıdaki drop'u da açalım mı diyeceğim de. Abi bayağı bir kasıyor Allah. Groza sıkıyor.
Ulan tepeden mi sıkıyorsunuz? Harbiden tepeden sıkıyor. Arabaları burada ama dur. Oğlum arabayı bura bırakıp niye oraya gittiniz lan? Deli misiniz? Anam lan o kim? Ah! Allah belanı vermesin ya. Oğlum. Aklım çıktı. Al işte. Ya. Oğlum bir durun lan. <laughs> Üf. Baygın. Hop. Ne? Ya şu 6x'i bana vermeyin ya. Kaç metre orası?
Marked a location.
Oğlum bomba gider bu arada. Al bismillah. Şöyle bir tane daha açacağım arkadaşlar. Ondan hasar yiyecek muhtemelen. Tamam buna patlar. Garantisini veriyorum. Hadi bakayım. Bekle. O buggy'ye bir tane AVM vurur muyuz? Ulan bayağıdır arabada giden adama AVM vurmak istiyorum ha. Hadi kardeşim. Ulan. Bir daha bir daha hadi. Geç. Yok abi mesafeden çıktı adam. Yalnız arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Yani buradaki adamı vuracakken bir şey oldu. Araba beni havaya fırlattı. Bunu az da ölüyorduk. Kıl payı kurtardık ha. Tamam bu araba daha iyi. Şunlarda şey vardı ya. Uçma kaçma şeyleri vardı. Havaya falan uçuyorlardı. Onlardan toplayalım biraz. Oo 8x de varmış. Çok iyi abi. Şu an loot'u fullledik bunların sayesinde.
I got supplies.
Ulan Groza'yı alasım var da neyse. DBS'e devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sözümüze duralım. Tamam burası alanın tam ortası arkadaşlar. Buradan oynarız. Oo orada buggy var. Güzel. Adam demek ki orada. İki kişi olabilirler. Aha. Ya gerçekten o petrolü mü aldınız ya? Abi hangar vurmazsa şunları bir indireyim ben. Bekle bekle. Celil komutan. Geliyorum ha. Lan Celil. Acaba. Aa, Kordon Celil mi bu? Arkadaşlar Kordon Celil'i bilen var mı? <laughs> Herkes bilmez ha. Ulan ne günlerdi be. Ne izlerdik. Şimdi buraya geldim ama buradan görebilecek miyim bilmiyorum.
Abi sola geçti biri. Diğeri nereye gitti? Bunlar iki kişi galiba. Dur sabit dur. Aynen hocam. Ya komutanım. Yani ikidir sabit duruyorsunuz komutanım. Olmaz ki böyle ya. Şöyle biraz hareketli oynayın şu oyunu. Arkadaşlar o alan dışı kaldı ha. Onu bekleyebiliriz. Orada son bir var herhalde. Ulan tam alanın sınırındayım bak. Oğlum ne ara gittin oraya? Bak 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 bak. Hop. Hadi bakayım Ertuğ'cum. <laughs> Ah be Ertuğ be. Hiç beklemiyordu beni buradan da. Nasıl görmedi? Ben de onu görmedim. Çok saçma bir olay oldu şu an. Evet hangar bir hareketlendi. Yani kardeşim bizim mekanı ele geçirmeye mi çalışıyorsun hemen? Sana demediler mi burası Diewro'nun mekanı diye he? Hemen içeride pusuyor. Evet biraz hasar yedi. O da bomba çekti. Geçen burada ölmüştüm. Bu sefer ölmem arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oğlum adam aşağıya atıyor lan bombayı. Hadi. Nasıl ya? Abi orada işte. Hadi patla. Yok vallahi bu adam okunmuş ha. Arkadaşlar cam basıyor şu an. Kardeşim bırak o kiti. Bak bak bak. Hop. <laughs> Ah be Majnuna. Nasıl bir isim ya bu? Evet. Son bir kaldı arkadaşlar. Onu da gördük. Ulan hangardaki değil miymiş bu? Ben bu kafa atan hangardaki sanıyorum ha. Evet oymuş. Buggy gitmiş. Bu ne alaka? Sonradan mı geldi acaba? Hop. Adam bir anda sağa sola dönüyor. Hop. Abi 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 sakin ol abi. Öldüm abi. Adam delirdi. Sağa sola sıkıyor. <laughs> Woohoo.
We are number one.
We are number... Yok. V değil. I am number one. Evet arkadaşlar 29 kill 3945 hasarla çok güzel maçtı. Vallahi arkadaşlar yine 25-26 dakikada bitirdik maçı. Ama şu 30 dakikada bitince daha keyifli oluyor ya. Ya şöyle düşünün. Şu an bu video 25 dakika. Yani bunu kesince muhtemelen şöyle bir 15 dakika falan olur diye düşünüyorum. Ya belli olmaz.
Ama işte maçın uzun sürmesi benim için daha iyi oluyor. Neyse ya, konuyu çok uzattım. Beğenen ve abone olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın 16.00'da Diewro YouTube kanalında tekrardan ne yapmak üzere? Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.